Gitarist T V'lerimize merhaba arkadaşlar. Bugün Oğuzhan'la birlikte e, aslında çok değişik bir şey oldu. Oğuzhan'la birlikte çekecektik. Bir baktım <laughs> Eso Channel da burada arkadaşlar. E, denk geldik ve birlikte e, Speed Builder oynamaya karar verdik. Haydi bakalım Oğuzhan, hayırlısı. Bro.
Çok zor la bu şekli, nasıl yapacağım oğlum ben?
Oğlum yaparsın ya sen. Sen kralsın ya. Vallahi kralsın sen.
Bro olmuyor.
Nasıl olmuyor Oğuzhan?
Bro yapamıyorum. Lan o sandıklar yamuk gibi koydum.
Ciddi misin?
<laughs> Yok lan, şakasına söylüyorum. Ya ben bu şekli yapamadım. Nerede görülmüş abicim ya?
Haydi bakalım.
Dur lan, yapamıyorum şaka maka.
Arkadaşlar perfect match'i alıyorum. Biliyorsunuz Eso Channel çok iyi oynuyor. Ona dikkat etmem lazım. G G demiş, ne oldu ya? <laughs> Ha tamam. Kim gitti abi?
Lay lay lay. Lay lay. Kim gitmiş?
Bilmiyorum ki. dört saniye kaldı arkadaşlar. Biri gidecek ama kim gidecek bilmiyorum.
Yok, Eso yapamamış ya.
Nasıl yapamamış abi?
<laughs> Yapamadan vermişler ona.
Abi perfect match verdi, aldı adam. Nasıl yapamadan verecek?
Hayır. Hayrına vermişler bu defa.
<laughs> Piggy Lover gidiyor arkadaşlar. O da Gitarist T V takipçilerinden biri. Oho!
Patladı.
Boom. Arkadaşlar. O normal rainbow olsan.
Bro üstten üçünü sen tut, alttan üçünü ben tutayım. Tamam.
Kırmızı, yeşil, sarı.
Tamam, onu sen tutmayacaksın, ben tutacağım. <laughs>
Abi.
Ya yapma şunu. Kırmızı, yeşil, sarı. Ha tamam, zaten sıradaymış bro.
Abi bir dakika. Renkler sıralı ya.
Ha, tamam. Kasmaya gerek yok ya. Dedim ortaklaşa bir iş yapalım.
Değil mi?
Oo, porfak maç.
Perfect'i aldın mı ya?
Bro şeyinin üstüne çık. Kulenin üstüne çık. Bro kulenin üstüne çık.
Herkes çıkıyor mu? <laughs> Ay yetişemedim.
Çıkıyorduk ya.
Ben son son an. Aa, herkes yapmış abi. Oo Oğuzhan, çimenlere dikkat et Oğuz.
Her yerde var ya. Yok yok.
Her yerde yok kanka.
Var abi her yerde.
Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Dörtlü dörtlüydü değil mi?
Evet öyle hatırlıyorum. Yalnız samanların yönü var, haberin olsun. Haberin olsun, söyledim ben.
Tamam.
Hepsi yukarı mı bakıyordu abi?
Evet.
<laughs> İnşallah öyledir. Yani yukarı derken yatay yatay değil mi?
Hı hı. Oo, şimdi kaplama kısmı geldi. Yatay değil abi, dikeydi. Üste doğru dikeydi hepsi.
Nasıl?
Evet. Herkes öyle yapıyor. Bak istiyorsan.
Hayır.
Tamam abi.
Her tarafa bari çip koy da doğru yap.
Böyle bir şey.
<laughs>
Abi bir şey diyeceğim, ben çimleri yetiştiremedim. Sen yetiştirdin mi?
Ben ben de çoğunu yetiştirdim. iki üç tane kaldı öyle söyleyeyim.
Aa ben elendim ya. Çim hiç koymadım ben. kırk altı puan alıyorum arkadaşlar. Büyük ihtimal eleneceğim.
Bana, bana da yetmiş verdi.
Aa.
Oo, GitarisTv devam ediyor. <laughs> Bro ne, sucuk mu?
Elenmedim. Şaşırtıcı. <laughs> Kanka sosisli sosisli.
Ha, sosisli. Sosisli. Hmm.
Arkadaşlar sosisli geldi. Sosisli keyif.
Bro hadi göreyim seni.
Sever misin Oğuzhan sosisliyi?
Ya uzun zamandır yemiyorum. Çok aradığım bir şey değildir ya.
Ama canın çekmedi mi şimdi bunu görünce?
Ya çek, çekti tabii.
<laughs>
O zaman çıkışta bir ısmarlarsın.
Tamam olur. İşim gücüm yok, sana sosisli ısmarlayayım.
İşin gücün var mı? <laughs>
Var. Evet. Video çekmek.
Abi video çek de ya. İnsan kardeşine bir sosis ısmarlamaz mı oğlum ya?
Ismarlar ya. Ne olacak bir sos.
İki eli kanda olsa insanın gelir sosis ısmarlar kardeşine.
Bir sosisli ısmarlarım ya, ne olacak?
Ben mafya oyununda az mı elim kandayken sana araba almadım?
<laughs>
Oğlum ne oldu bu karaktere ya?
Aşağı mı düştü? Suya mı düştü?
Ha, o dünyanın dışına çıktım abi.
Öyle oluyor ya. Nedense suya düşüyor.
Beni kovdular.
Anlamadım.
O, oha dünyadan da düştüm abi.
Ciddi misin?
Bak bir kez daha düştüm. Ayakta duramıyorum.
<laughs> Ayakta duramıyorum de.
Oğlum ben mi elendim? <laughs> Ne oldu lan? Ha, elen.
Yok yok geçtin. Aa Oğuzhan renklere dikkat et.
Oo çok zor ya.
Abi bunlar mor, kırmızı, Allah. Gökkuşağının renkleri. Hazır verir mi Oğuzhan direkt?
Verdi.
Verdi mi?
Verdi aynen. Şanslıyız be abi. Ben bunları aslında bunları aslında şey vermese çok güzel olur değil mi?
Oh. Şıkır şıkır yapıyorum. Abi aklını tutabilir misin?
Ya tutan geçsin işte.
Oha. <laughs> Bence burada hıza bakıyor olay.
Herkes yaptı mı ya?
Ben Perfect'i aldım.
Oha ne kadar hızlı bitirmişsin. Ben ben de aldım da. Bro! Bro yapamayan var. Bro, bro benden kopya çekiyor.
Kim? Vallahi.
<laughs> Aa yapamadı bro yapamadı. <laughs>
Oğuzhan bu arada bir dakika, kim kim kaldık gördün mü?
Oo üç YouTuber kapışması.
Abi üç YouTuber kapışması olacak değil mi?
Aynen bro. Birazdan ben giderim. Oha abi bu ne biçim zor bir şey ya.
Oo, baba, pıtsa, lıp lıp lıp. Abi mor yeş mor...
Oha çok zor be.
Abi çok zor ya.
Bir, bir ağız bir ağzında tutaydın.
Harbiden çok zor. Şu anda unuttum.
Benim de kafamı karıştırmasaydın ne kadar mutlu olurdum.
Eyvallah.
Benim de kafamı karıştırdın.
Abi
Esat'tan kopya çek Esat'tan.
abi nasıl ya?
Esat'tan kopya çek. Esat iyi yapıyor. <laughs> Vallahi Esat iyi yapıyor her zaman.
Ciddi misin? Bak bak, o Esat'tan bakıyorum. <laughs> Oğuzhan Esat'tan bakıyorum.
Ben de Esat'tan bakıyorum.
Abi çocuk ama bitirdi ya, baksana.
Abi ben bir şeyleri yanlış yapmışım ama bir dakika. Ah be, gittim abi.
Dur ben salladım bakalım ne olacak.
<laughs> G G yani benimki.
<laughs> Salladım. Aa otuz beş verdi.
Abi üç puan verdi.
<laughs> üç puan.
üç puan. <laughs>
Esat'a kaç verdi acaba?
Allah'ım yarabbim.
Aa GitarisTv eğlendi ya.
Evet.
Bro nereye gittin ya?
Oğuzhan, Esat'la kapışıyorsun hadi.
Hah. Oğlum şey gibi, bölüm sonu canavarı gibi adam. <laughs>
<laughs> Aynen aynen. Arkadaşlar bölüm sonu canavarıyla kapışıyor şu anda. Esat bunda bayağı iyi arkadaşlar. Adam isim yaptı ya. Speed Builder'cı. Birincilik akıyor adamda.
Ya sorma ya. Şu an nasıl tırsarak oynuyorum.
Oğuz bitirdi.
Lan benimkinin neye, neresi yanlış lan?
Oğuzhan neyi doğru ki? Oğlum.
Lan Allah seni kahretmesin Eso. <laughs> Ulan senin yüzünden yenildim lan. Duruma bak.
<laughs>
<laughs> Oğlum yanlış lan, düzeltemiyorum. <laughs> Düzelmiyor lan.
Oğuzhan tipe bak.
Abi geldi gülüyor baksana bana.
Aynen bro.
Abi böyle saç. Aa seksen dört verdi ama.
Oha yine iyi vermiş de.
E, Esat eleniyormuş. <laughs>
<laughs> Adam perfect aldı abi. Elenir mi hiç? Arkadaşlar <laughs> ilk üçe girdik. Eso Channel birinci. Han Kanal ikinci. Ben de üçüncüyüm arkadaşlar. Ama bir sonraki turumuzda hepsini yeneceğim.
Dur dur sakin. Esat Channel'ı yenmek zor.
<laughs>
Bölüm sonu canavar oğlum adam.
Abi Eso Channel'ı da yeneceğim düşün.
Abi Esat'la yine birbirimizi yumruk.
<laughs> Aynen ben de sizi yumrukluyorum. <laughs>
Çaktırmadan kaçtım yumruk yemeyeyim diye.
Arkadaşlar GitarisTv takipçileri de geldi. Samet'i görüyorum. Ee, Scampy burada. Başka kim var? Piggy vardı. Piggy. Piggy'yi görmüştüm. Evet. Piggy Lover da bizden arkadaşlar. Aa bizden olmayan kimse yok. Mechanic Gamer da burada. Arkadaşlar hepinize selamlar olsun bu arada. Aha başladı.
Oo. Bir salon değil mi abi bro?
Aha da başladı.
Bu salon.
Evet bro.
Bak arkada boşluk var, onu unutma sakın.
Tamam unutmayacağım.
Ben, ben bir kez öyle bir hata yaptım da önceden seni uyarayım.
Unutmamaya çalışacağım. Biliyorum. Böyleydi arkadaşlar sanırım. Hayır bu burada. Bu da böyle. Abi bir şeyler yanlış yaptım ama neyi düşünüyorum şu anda.
Bro sen yanlış yapmazsın.
Aa bunlar ışıkmış. Işıkmış.
Aa doğru yaptım.
Abi bir şeyleri yanlış yapıyorum ya.
<laughs> Abi be, benden baksana oğlum kopya.
Abi bir dakika.
Abi halıyı kare yapacaksın, kare.
Halı mı var? Abi halı da mı var?
Evet halı var.
Arkadaşlar bir de halı varmış üzerine. kırk iki puan aldım. Büyük ihtimal gittim. İlk elenen ben alıyorum mu?
Aa, olmuyorsun.
Abi bir dakika.
Patato oldu, patato.
Patato gitti.
Patato hiç yapamamış ki çocuk.
Abi benim kafam karıştı ya.
Annesi çağırmış. Patato'nun annesi çağırmış. Aa, çok zor ya.
Değil ya.
Zor be abi.
Değil ya.
Zor be abi. Daha deminki, daha deminkine çizemeyen adam buna kolay diyor ya.
<laughs>
Oğlum ben bunu nasıl yapacağım ya?
Ne diyeyim bro?
Ağzı üç tane miydi ya?
Kodladım kafaya ya.
<laughs> Attım hafızaya.
Aynen.
<laughs> Beyin bedava.
Sonuçta beyin beleş yani.
Tabii canım.
Öyle bir şey yok muydu?
Vardı da. O senin için geçerli değil. Ağzı siyah mıydı bro?
Abi evet, burunu var iki tane.
Tamam.
Ben şu an gözleri oturtmaya çalışıyorum da gözleri çözemedim. Burada mıydı gözler ya?
Bir tane. Bir tane fazla blok koysak karımıza... Abi Esat yine yapmış ya.
Ciddi misin?
Abi adam copy paste çalışıyor ya.
<laughs> Adam birebir yapıyor abi. Evet, Piggy Lover eleniyor arkadaşlar. <laughs> Eso Channel bana geldi. <laughs> Ne yapıyorsun kanka? <laughs> Kanka ne yapıyorsun?
Abi.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Piggy şey demek değil mi ya? Domuz.
Evet.
Biz de domuz çizdik, yapamadı. <laughs> Evet evet.
Evet. Evet. Oğuzhan saçmalıyor şu an arkadaşlar.
Evet evet. Lan nereye çizeceğim?
<laughs> Abi nasıl bir duygu değil mi?
Komşu.
Yok olunca.
Şu E S O Channel'a bakayım da.
Abi Esat'tan kopya çek.
Finaldesin.
Aynen finaldesin. Esat'tan kopya çekersen.
Adam her gün Bruno gidiyor, ne yapıyor? <laughs> Abi.
Heh.
Bende bir hata var ya. Çok büyük bir hata. Bir tane değil hatta.
Ne oldu ki?
Oo, ben eğlendim.
Oo, perfect match alıyorum.
Ben büyük ihtimalle eğlendim ha.
Ciddi misin?
Aynen, çok büyük bir hatalar yapmışım ya.
Benden bak diyeceğim de.
Ya bura yapamadım ben, ağlıyorum ya. Ner, ner, nereye ağlasam?
<laughs> Nereye alıyorsun? Abi benzemiş aslında kuşa ya.
seksen sekiz verdi de.
Oğlum iyi puan almışsın lan. Bir de elendim falan diyorsun.
Ama çok kötü yaptım başta.
Arkadaşlar Samet gidiyor. Samet de elendi arkadaşlar. Yeni bir şeklimiz gelecek.
Oo.
Oha.
Yok be. Yandaki sağdaki soldaki çimleri ezberle yeter.
Abi inşallah.
Ben de oyun geç başladı biliyor musun?
Ciddi misin?
Evet. İşte oyun illa bizi harda sokacak abi. Sen daha da zorlan.
Abi burası sanki doğru gibi. Domuzu koyalım. Tamam, domuz yerinde. Çimenler.
Arkadaşlar böyleydi sanki. Abi.
Abi. Sana bakıyorum.
He.
<laughs> Sende de bir hatalar var ama çözemedim mantığını.
Bende var var, yok değil. Var ama ne, nerede olduğunu çözemedim. <laughs> Ozan, Esat, Esat bitirmiş sana bakıyor.
Ben de gülüyordur, yemin ediyorum gülüyordur.
<laughs> Esat bitirmiş sana bakıyor Ozan. <laughs>
yetmiş yedi verdi.
Kanka ya. doksan altı aldım.
Aa ben gidiyorum.
Arkadaşlar Han kanal eleniyor.
Hep sana baktığım için. <laughs> Hep sana baktığım için.
Son dört kişi kaldık. It's Scampy, Mechanic Gamer.
Bro.
Aha da.
Bro yamuk yapma tamam mı? Esat bunu unutur, yamuk yapar tamam mı? Elenir Esat.
Hadi bakalım.
Hadi birinci ol. <laughs> Dur bakayım Esat yanlış yapacak mı?
Esat yanlış yapar mı abi? Ne zaman gördün?
Ulan hepsini <laughs> doğru yaptı. Abi böyle bir şans olamaz.
Abi şans değil ya, adam oynuyor bildiğin. Akıyor adam, adam, adam bunun için doğmuş.
<laughs> Adam speedçi ya.
<laughs> Arkadaşlar Esat bildiğiniz gibi çok iyi oynuyor.
Abi sen daha oradasın ya, Esat bitirdi.
Olsan bir şey diyeceğim, ben yanlış yapmışım.
Hayır hayır devam et.
Hayır abi yanlış, bak bu bir geride.
Ya ne yapıyorsun, o kadar da değil yani. Kır kır çabuk kır. Oo herkes de yaptı yaptı yani, bir sen yapamadın yemin ediyorum.
Ciddi misin? Abi inanmıyorum. Ya! Hatama bakar mısınız ya?
Bak bu arada yaptığın yer doğruymuş falan diyormuş.
seksen dört puanla arkadaşlar ben de büyük ihtimal eleniyorum. Evet, gitarist was eliminated.
Kardeşinin kardeşinin ayrılışına dayanamayıp o da ayrıldı. Üzüntü.
<laughs> Ala- alakası yok.
Üzüntü. Ya bırak şimdi.
Arkadaşlar S O Channel'ı izleyeceğiz. Bakalım nasıl gidecek? Birinci olabilecek mi?
Bro kendi şeker.
Mechanic Gamer ve Scampy'ye karşı oynuyor S O Channel. Arkadaşlar S O Channel'da tanıyorsunuz. Adam abi fena fena.
Abi bu nasıl oynayış ya? Yalnız diğerleri de bayağı iyi.
Evet. Sence E- Esad'ı eleyebilecekler mi olsan?
Yok o bölüm sonu canavarı ya. <laughs> O ölümsüz. <laughs>
Bak bak nasıl yapıyorsan.
Bak hiç zıplamıyor da hiç şeyini bozmuyor bro.
Aa, herkes yaptı.
Ha, bu çok kolay ya. Ama biraz hızlı olamazsan yapamazsın. Öyle de bir şey var.
Evet aynen öyle. Ya bir hata yaptım mı gerisi zor.
Gitarist neredeymiş?
Arkadaşlar.
Gitarist beni çek kamerada.
Neredesin?
Önünde F. O bilik.
<gasps> Oğlum balık olmuşsun ya yine.
<laughs> Burayı yap ya yapamayınca balık olarak suçlandım.
Balık gibi oynuyor vücudun. Gel bakayım buraya. Balık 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 balık.
Çok komik bakıyor ya. Sağa sola bakıyor.
Aynen. Bu arada
Oğlum, oğlum S O Channel yine bitirmiş ha.
abi bitirdi, yirmi dört saniyede bitirdi ya. Adam yirmi dört saniyede bitirdi. Nerede?
Oo. Abi Esat bitirdi, bir de çay içiyordu orada. Gördün mü?
<laughs> Çayını yudumladı. Bu arada biri gitti galiba bro.
<laughs>
Kim gitti?
Kim mi gitti?
Arkadaşlar biri sanki elenecek. Evet, It's Scampy eleniyor arkadaşlar. Ee, ama güzel. Gerçekten güzel.
Abi, abi şey oldu ya. Çok istedi o çocuk birinciliği. Olmadı.
<laughs> Bu arada Mekanik Gamer arkadaşlar bölüm sonu canavarına karşı oynuyor şu anda.
O yapam. <laughs>
<laughs>
Mekanik, mekanik. Esad'ı kazanacağını biliyoruz ya zaten.
Abi Esad'ı yenebilirse helal olsun zaten. Valla Mekanik kardeşim, Esad'ı yenersen helal olsun sana.
Es- Esad'ın Esad'ın ödülü var biliyorsun değil mi?
Esad'ı yenince olsan fazladan şey veriyor. Gems. <laughs> Mücevher veriyor.
<laughs> Olabilir bak.
<laughs> Evet, kim geçti?
Abi arada dört saniyelik fark var ya.
İkisi de geçti. Arkadaşlar Fortress Spawner.
Çocuğa sanki iki, iki kişi oynuyormuş gibi oynuyor. Fark ediyor musun?
Evet. <laughs> Aynen.
Aslında bu Speed Builder Bro iki kişi oynasalar çok zevkli olmaz mı ya? Takımlı.
Abi iki kişi.
Aha. Biri bir tarafı yaparken diğeri diğer tarafı yapar.
Alan biraz daha büyük olması gerekir o zaman. Yani çok şekillerde biraz daha karışık olması gerekir falan.
Ya orası öyle tabii.
<clears throat>
Yani takım oyunu gerekir.
Abi yine bitirdi ya.
Mekanik uçuyor ya.
O zaman hayır, mekanik değil. Esat bitirdi.
Oo.
O mekanik resmen savaş açıyor. Mekanik Gamer hadi kardeşim.
Abi Esad'a bu basit ya.
<laughs>
Esad'a bu şekil basit yani.
Evet. Oğuzhan burada Esad'ı tutmuyorum Oğuzhan.
Niye ya?
<laughs> Abi Esat zaten bölüm sonu canavarı.
<laughs>
<laughs>
Aa yapamadı. Abi vardır ya böyle. Aa yapamadı diye. Dur lan çok güzel yaptı. Yemin ediyorum şi- şiir gibi yapıyor Esad'a bak.
Yaptı mı?
Esat şiir okudu.
Kanka nasıl yaptın onu ya öyle? <laughs>
Tamam bro. Eso yine birinci.
Yine mi birinci abi?
<laughs> Abi çocuk şey ya yenilmez yemin ediyorum.
Evet. Mekanik Gamer e, kafası karıştı arkadaşlar. Halbuki iyi de gidiyormuş. <clears throat> Gerçekten iyi de gidiyormuş ama abi Esat dediğim gibi. Abi biz Esat'ı niye yenemiyoruz ya? <laughs> Arkadaşlar Eso Channel'ı yenecek bir arkadaş yok mu?
<laughs> İmza kampanyası başlatır.
Arkadaşlar bu son turumuz olacak. Ee...
Yine Eso birinci olacak.
<laughs> Hayır abi kabul etmiyorum. Olmasın. Hadi. Ozan şey yapıyoruz. Zorluyoruz, tamam mı?
Abi yazsana Eso Channel ban diye. Eso Channel hack diye mesaj at.
<laughs> Yok abi hack değil çocuk. Çocuk yapıyor görüyorsun.
Oh.
O ejder geldi lan.
<laughs> Yazdığım mesaj gelmedi değil mi bro?
Yok.
Eso Channel hack yazdım da şey yazdı bana. Report diye yazabilirsin dedi. Demek ki biri gerçekten hackse report şeklinde yazarak onu banlayabiliyoruz ama herkes...
He, anladım. Oğlum çocuğu report etme lan.
Ya tam öyle bir şey yapmam oğlum, saçmalama.
Aa Oğuzhan bak çok güzel.
Çok zor oğlum ya. Yine gıcık bir şekil.
Yaparız ya.
Bak yan tarafımda Eso Channel var, hissediyorum.
<laughs>
Çat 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 diye biri koyduğuna göre.
Abi içlerini dolduracağız sanırım, haberin olsun.
Oo.
Evet dolduruyormuşuz abi.
Bro daha beyazına geldim. Karamelindeyim şu an.
Ciddi misin?
Sen bitirdin mi yoksa?
Yok. Bitirmeye çalışıyorum ama. Abi arttı ya. <laughs> Niye arttı ki bu? Oo. Ne oldu?
Evet. En azından bir üst turda olduğumu hissediyorum.
Öyle mi diyorsun?
Bak Esad'ın yanımda olduğunu nasıl bildim ama.
altmış bir puan olsan.
Adam yenilmez ya Avengers.
<laughs> Avengers. Arkadaşlar bir kişi elendi. İlk turda en azından elenmedik. Mutluyum.
<laughs> Abi bu şekli biliyorsun değil mi?
Abi biliyorum az çok, evet.
Tamam. Çok dikkatli ol. Sana güveniyorum.
Elenmeyeceğim bu şekilde.
Hangi şekilde?
Bu şekilde.
Bu şekilde eğlenmeyeceğim.
Abi buralar kırmızı kırmızı. Şunları elmaslara başlayalım. <clears throat> Abi içini neyle dolduruyoruz ben onu bilmiyorum yalnız. Galiba bununla dolduracağız.
İçlerine mi?
Evet.
Hacı bazı kısımları şey, e, nether taşı, şey obsidyen. Bazıları da şey. Yok lan, kırmızıymış ha. Öyle bir şeyler işte, boş ver.
Abi neredeyse doğru yapıyordum ya.
Vay Esat'la ikimiz iki full bro. Ama Esat'la aramızda çok fark var.
Hmm.
Zaman farkı var.
seksen puan aldım ama elenmiyorum. Piggy Lover gidiyor. Olsun kardeşim. Gayet güzel.
Piggy gidemezsin. Gitti lan.
Piggy Lover da bizden olsan.
İşte Piggy gidemezsin dedim.
Aa Lilipet.
Bro bunu nasıl yapacağız ya?
Abi bir boşluğun yerini unutmazsan yaparsın. Bence.
İşte.
Arkadaşlar sanırım doğru gidiyorum. İç kısmı bitirdim.
Allah.
Ne oldu?
Renkleri yanlış yapmışım. Çabuk kapla içini kapla içini kapla içini kapla.
Abi ben de mi yanlış yapmışım?
Abi renkleri yanlış yapmışım. İnanmıyorum ya.
Abi ben de mi yanlış yaptım yoksa?
Koyu renk olacak koyu.
Dış mı?
Evet.
Abi inanmıyorum.
Sen de mi yanlış yaptın?
Abi inanmıyorum. Ya yanlış yaptım.
Esat Esat gülüyor orada. <laughs> Esat gülüyor.
Ya inanmıyorum. Oğuzhan.
Efendim.
Ya sen gideceksin ya ben gideceğim.
Bence başkaları da hata yapmış. E, elli beş.
on puan bro. Ya abi sen ana.
<laughs> Oley bro kaldı. Bro kaldı, yaşasın kaldı.
<laughs> Oğuzhan kaldım da Samet elendi.
Ya Allah kahretsin, illa bizden biri gitmek zorunda.
Arkadaşlar <laughs> ben geçtim ama Samet Samet de galiba aynı hatayı yaptı benimle, değil mi?
Bro o hatayı yapmayan yoktu ki.
Değil mi? Sanırım böyleydi arkadaşlar. İnşallah yanılmıyorumdur. Biri buraya, biri de buraya.
Tren,
Evet, bu da doğru.
tren gelir hoş gelir.
Örümcek ağını da koyalım. Sandığı da koyalım.
Bro Eso korkmaya başladı. Çok hızlı yapıyorum.
Vallahi. <laughs> Eso mu korkuyor diyorsun? Hiç sanmıyorum desem.
Abi örümcek ağ neredeydi? <laughs> Kaldığı yere bak.
Bak örümcek ağının yerini belli de.
Belli mi?
Evet bak yaptım oraya.
Ah ah ah. Dur bakayım kaç puan verecek.
Birini yanlış yere koymuşum. yetmiş beş puan.
yetmiş sekiz. yetmiş sekiz. İyi eğlenirsen. Oo.
Mekanik Gamer gidiyor. Olsun kardeşim, gayet güzel.
Abi bence şey olacak ya. Yine üçe kalacağız gibi hissim var.
O Hollanda bayrağı çıktı olsun.
Fark ettim. Uçan Hollandalı. bir, iki, mavi.
Mavi, beyaz, kırmızı.
Mavili, beyazlı, kırmızılı.
Abi yanlış yere yapma, dikkat et. Ben sıfır puan aldım öyle bir kere.
Ben de aldım, emin ol.
Yanlış yere yaptığım için arkadaşlar sıfır puan aldım.
Oo, birinciyim.
O S Channel'dan hızlı mı yaptın?
Yaptım.
Demek ki demek demek ki böyle basit şeyleri hızlı yapabiliyorsun.
Yaptım. <laughs> Eyvallah.
<laughs> Allah gülen surat.
İşte gel geldik zurnanın zart dediği yere bro.
Aynen olsan öyle.
Burada biri gider, ben sana söyleyeyim.
Arkadaşlar gülen surat yapmaya çalışacağız.
Ki yapabilecek miyiz?
İnşallah.
O da ayrı bir dava şimdi.
Bir kısmını yaptığımı söyleyebilirim. Ama Abi bayağı da gitmişim ya. Ah be. Bitiren var mı?
Yok. Esat mı? Esat bitirmiş yine.
Abi Esat yine <laughs> bitirmiş. altmış iki.
altmış altı. altmış altı.
altmış iki olsan. Abi Scampy gidiyor.
İşte kaldık yine son üçe. <laughs>
Abi nasıl bir şeysin Esat ya.
Adam yenilmez. Immortal ya. Diyorum ya. bir, iki. Hadi hayırlısı.
Hadi bakalım. iki, üç, dört, beş. Böyleydi sanırım arkadaşlar. beş. Evet, şimdi aralarındaki şeyleri yapmam lazım. Esat'tan kopya çekelim. Esat böyle mi yaptın kanka?
Aynen kanka.
Abi adam nasıl yapıyor yahu? Bir taneymiş bu. Oğuzhan seni geçsem yeter diyormuş.
Öyle mi? Hadi geç bakalım. <laughs>
Oha Oğuzhan bitirdin mi? <laughs>
Tamam bro. Ee, sana, sana bay bay diyoruz.
Allah'ım ya. yetmiş beş puanla gittim.
İyi, Esat'tan kopya çekerim. Direkt karşımda zaten.
Arkadaşlar eleniyorum. Ama ee, sonuçta Oğuzhan var hala. Bölüm sonu canavarını belki yenebilir. <laughs>
Hiç sanmasam da.
Oğuzhan hadi lan yenersin lan Esat'ı.
Oğlum hayvan gibi oynuyor ya.
<laughs>
<laughs> Nasıl yeneyim oğlum Esat'ı?
Abi baksana hemen başladı. Şu anda Eso Channel'a karşı Oğuzhan büyük yarış başladı arkadaşlar. Abi adam çok hızlı gitti yaptı ya. Sen adam kaleyi bitirdi Oğuzhan.
Bro hızlı yapmak değil. Doğru yapmak önemli.
Haklısın.
Lan oğlum mouse yamuldu ha.
Ya Oğuzhan ya. Oğlum senin kalelerin hatalı.
Biliyorum.
Daha uzun olmalıydı. Baştan gittin.
Dur bari köylüyü koyayım ya. <laughs> Abi doğru olan benimkiymiş aslında, düşünsene.
Değil ama işte.
Ya belki benimkidir. otuz altı puan verdi.
Değil işte Oğuzhan, inanma.
İnanmak istiyorum. Bak birinci yazıyor işte.
Arkadaşlar yine aynı sonuçla karşı karşıyayız.
<laughs> Adam üçte üç attı. <laughs>
Evet. Bölüm sonu canavarını kimse yenemiyor arkadaşlar. Bunu buraya yazmak lazım. <laughs> Eso Channel'a da kanka geldiği için çok teşekkür ederim kanka.
Vallahi adam yenilmez ya.
Geldin eyvallah. Çok güzel video çektik. Hepimizi yendiğin için de çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Ee, Oğuzhan'cığım sana da çok teşekkür ederim. Çok güzel, eğlenceli bir video oldu.
Rica ederim buraya, ne demek.
Ve gelen arkadaşlara da çok teşekkür ederim.
Aynen.
Onlar kim derseniz Scampy, Slip Justin, Mechanic Gamer ve Piggy Lover var arkadaşlar. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.